Vallahi senin adını için atacağım lan.
Söz mü dayım?
Söz lan.
Yaşa be dayım be.
Ben eski milliyetçiyim. Benim hayatımda hiç sola oy vermedim.
Saygı duyuyorum.
Evet.
Ama bak ama ben bu adamı seviyordum.
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum.
Bu sefer hiç sevmiyorum bu adamı. Tamam mı? İlk defa, ilk defa oyumu size vereceğim.
Çok teşekkür ederiz.
Bak bu, bunu samimiyetle konuşayım bak.
Onurdur.
Biz de mahcup etmeyeceğiz senin oyunu.
He, he.
Sağ ol, sağ ol.
Bu problemin bu şekilde olmadığını bilmeyen bir tane Büyükşehir Belediye Başkanı var. Evet. Önce onu değiştireceğiz, sonra kanal da kapanacak, altyapı da gelecek, su da ucuzlayacak ama önce onu değiştireceğiz. Tamam.
Çok geziyorsunuz, çok dolaşıyorsunuz.
Gezmek zorundayız.
Halkla iç içe geziyorsunuz. Bu çok hoş bir şey. Biz Manisa'da, Allah hoş geldin.
İşler kolay gelsin.
Biz Manisa olarak değişimden yanayız çünkü e, bir padişahlık gibi oldu. on beş yirmi yıllık görevler.
Şimdi teyzem aynı yere oy atarak farklı sonuç beklenmiyor.
Evet, doğru.
O yüzden dolayı hem Yunus Emre'de hem Büyükşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir destek verin. Bakın nasıl değişiyor görün.
Bak hep değiştireceğiz inşallah.
Şansınız bol olsun. Çiftten açmışın yüzün gülüyor.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Çiftten açmış yüzü gülüyor.
Oo kardeşim merhabalar.
Abim ne yapıyorsun, iyi misin?
Babaya çok selam, Allah rahmet.
Allah rahmet eylesin ya.
Anmış oldum artık.
O, o, o duyuyor seni, boş ver.
Vallahi.